Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. Hukukun İncisi'nin bugünkü konuğu Avukat Buse Nur Yüksel Aydoğdu. Peki baroların stajyerlere tavrı nasıldır?
Barolar stajyerlere sadece eğitim dönemindeki ilgili eğitimleri vererek
Avukat, hakim, savcı olmaya nasıl karar verilmeli?
açıkçası çok çenebazsanız <laughs> ve haksızlığa hiç tahammülünüz yoksa
Hukuk okurken sosyal hayat ne duruma geliyor?
sosyal hayatınız bitiyor diyebilirim.
Hukuk fakültesi kontenjanlarının genel ve iki bin yirmi birdeki durumu nedir?
Bildiğiniz üzere hukuk fakülteleri başarı sıralamasına göre taban puanıyla alan bir fakülte grubu.
Hoş geldiniz Buse Hanım.
Hoş buldum.
Öncelikle biraz sizi tanıyalım.
bin dokuz yüz seksen altı Eskişehir doğumluyum. iki bin dört yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Mezun olduktan sonra üç yıl kadar sigortalı çalışan olarak bir başka meslektaşımın ofisinde çalıştım. Avukat olarak görev aldım. Akabinde kendi ofisimi kurdum. Kendi hukuk büromu kurdum. Halihazırda geniş kadrolu bir ekiple pek çok alanda hizmet vermekteyiz.
İlk sorumla başlamak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Y K S sınavı sonuçları açıklandı. Bugünkü konumuz da hukuk okuyacak öğrencilere yönelik olacak zaten. İlk sorumla başlıyorum. Y K S sonuçları açıklandı. Tercihler neye göre yapılmalı?
Şöyle ki bu konuda alanında pek çok uzman, pek çok kriter belirlemiş durumda zaten. Benim çok geniş geniş konuşmama gerek olduğunu çok düşünmüyorum. Ancak şöyle, bu konuda başarı sırasının önemli olduğunu düşünüyorum. Yani başarı sıralamasına göre öğrenciler tercihlerini yapmalılar. Zaten iki bin yirmi yılının başarı sıraları açıklanmış durumda. Oradan kendi puanlarına göre, başarı sıralarına göre baktıklarında yirmi dört tercihlerinin yarısını kendi başarı sıralarından üst olarak, yarısı kadarını da alt olarak tercih etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hukuk fakültesi kontenjanlarının genel ve iki bin yirmi birdeki durumu nedir?
Bildiğiniz üzere hukuk fakülteleri başarı sıralamasına göre taban puanıyla alan bir fakülte grubu. iki bin on dokuz yılında yüz doksan bin başarı sırasına göre alırken iki bin yirmi yılında yüz yirmi beş bin başarı sırasına göre alıyor. iki bin yirmi iki yılında da bunun yüz bine düşürülmesi hedefleniyor bu aşamada. Her üç yıl bakımından da on beş bin civarı öğrencimizin hukuk fakültelerini tercih ettiğini, yerleştirildiğini görüyoruz. Bu sene de yine aynı skalada bir yerleşim olacaktır.
Peki çoğu öğrencinin merak ettiği soruyu sormak istiyorum. Hukuk okumak zor mu?
Elbette ki zor arkadaşlar. <laughs> Yani neticede avukat, hakim ya da savcı olmak için okuyorsunuz ve hakim ve savcı olarak düşünürseniz eğer insanların hayatları açısından kararlar vermek durumundasınız ve bu da aslında öncelikle analitik bir zeka gerektiriyor. Yani herkesin yaygın bir yanlış var burada. Hani hukuk fakülteleri sanki ezberle bitirilmesi gereken fakültelermiş gibi ama inanın hiç böyle değil. Mutlaka ki sözel bilginiz elbette ki iyi olmalı ama sayısal bilginizin de, daha doğrusu matematik kafanızın diyeyim, çok iyi olması lazım. Çünkü problem çözüyorsunuz neticede ve bir sonuca varıyorsunuz ve bu sonuç kişilerin doğrudan hayatına temas ediyor. Avukatlar bakımından da yine aynı cevabı verebilirim. O da hakime yol gösterici olduğu için yine aynı zeka düzeyine ve çalışmaya ve sabra sahip olmalı. Dolayısıyla evet, zor ve çok sabır gerektiren bir alan.
Hukuk okurken sosyal hayat ne duruma geliyor?
Sosyal hayatınız bitiyor diyebilirim. Özellikle benim gibi çalışıp okuyanlar için hiçbir sosyal hayat kalmamıştı. Ama bunun dışında yaygın bir laf vardır bu konuda aslında. Onu söyleyerek konuyu izah edebilirim. Hukuk fakültesini beş yılda bitirirseniz bir yıl kaybedersiniz, dört yılda bitirirseniz dört yıl kaybedersiniz. Artık gerisini de siz düşünün.
Peki hukuk fakültesi okuyan öğrenciler okulu bitirdi. Avukat, hakim, savcı nasıl olabilir?
Okulu bitirdikten sonra aslında tamamen kendi özgür iradeleriyle buna karar veriyorlar ve bu karar neticesinde diyelim ki avukat olmak istedi. İstanbul Barosu'na, ben mesela İstanbul'da görev alıyorum. İstanbul Barosu'na stajyer olarak kaydımı yaptırdım. Bir yıl kadar bir staj gördüm. altı ay mahkeme stajı, altı ay bir avukat yanında staj ama bu genelde bir yıl kadar avukatın yanında staj şeklinde gelişiyor. Devamında da ruhsat için Türkiye Barolar Birliği'ne başvuruyorsunuz ve avukatlık ruhsatınızı herhangi bir engel yoksa alabiliyorsunuz. Bunun dışında hakim ya da savcı olmak istiyorsanız bunun da bir sınavı var. Avukatlıkta sınav yok hali hazırda ama hakim ve savcı olmak istediğinizde sınav var. Yazılı sınavınızı geçerseniz mülakata giriyorsunuz. Eğer mülakatı da geçerseniz önceden iki yıldı, şu anda bir yıl kadar bir staj yapıyorsunuz ve netice olarak da atanıyorsunuz. Hakim ya da savcı olarak.
Peki avukat, hakim, savcı olmaya nasıl karar verilmeli?
Açıkçası çok çenebazsanız <laughs> ve haksızlığa hiç tahammülünüz yoksa karakter olarak avukat olmanızı tercih ederim. Eğer daha sakin bir karaktere sahipseniz, karar verme yeteneğiniz çok gelişmişse, analitik zekanız belki daha fazla ise hakim olunmasını tercih ederim. Savcı olmak ise bambaşka bir durum. Savcı çünkü olay yerine giden, gerekirse bir cinayette bir ceset gördüğünde çok soğukkanlılığını koruması gereken bir yapı. Dolayısıyla o kısmı bakımından herhangi bir önerim yok ama ciddi anlamda soğukkanlı olunması gerektiğini düşünüyorum.
Peki baroların stajyerlere tavrı nasıldır?
Barolar stajyerlere sadece eğitim dönemindeki ilgili eğitimleri vererek aslında görevlerini yerine getirdiklerini düşünüyorlar ve stajyerler hakkında başkaca bir çalışma yapmadıklarını düşünüyorum. Ve bu konuda gerçekten stajyer arkadaşlarımız çok muzdarip oldukları durumlar oluyor. Gereken yardımların maddi yardım da olabilir, yapılmaması, aksine ruhsat alırken bir sürü para ödemeleri. Tabii bunlar sıkıntılı konular. Dolayısıyla üstüne çalışılması gereken bir alan ve baroların bu konuda pasif durduğunu düşünüyorum. Nasıl olsa bir yıl bir şekilde stajyerler idare eder diye.
Stajyerlerin yaşadığı zorluklardan biraz önce biraz bahsetmiştiniz ama genel olarak zorlukları nelerdir stajyerlerin yaşadığı?
Şöyle ki öğrenciler mezun hukuk fakültelerinden mezun olduklarında beklentileri çok yüksek oluyor. Yani neticede hukuk fakültesinden mezun ve avukat olacak artık. Son bir yılında kendilerini avukat gibi doğrudan hissetmek istiyorlar ama maalesef stajyerler hem maddi açıdan, az önce de biraz giriş yaptım. Bir kere para kazanmaları yasak. Yani az önce bahsettiğim o bir yıllık çalışma döneminde para almaları yasak bu işten. Tabii uygulamada mutlaka ki bir ödeme yapılıyor ama çok çok düşük meblağlar aslında. Bir kişinin geçimini sağlayamayacak düzeyde paralar. Dolayısıyla maddi kaygılarla başlıyor.
meslektaş adaylarımız. Devamında adliyede pek çok zorluk yaşıyorlar. Avukat olmadıkları için aslında memurlar onları çok kale almıyorlar, açık ve net. Dolayısıyla hani orada da aslında sabırları tükeniyor ve avukat olduklarında ciddi anlamda aşağıya düşmüş oluyor motivasyonları. Dolayısıyla kendilerini çok iyi hissettiklerini düşünemiyorum. Tabii avukat olduklarında da çok düşük maaşlarla başlıyorlar. Dolayısıyla mesleğe başladıkları süreç pek iç açıcı geçmiyor maalesef ki.
Peki herkesin merak ettiği soruyu sormak istiyorum. Hukuk okuyup mezun olan bir kişinin maaşı nasıl değişkenlik gösterir?
Evet, bu da en kritik ve en çok sorulan soru. Şu an sadece İstanbul Barosu'na kayıtlı ki dünyanın en büyük barosudur avukat sayısı bakımından. altmış bin fiilen görev alan avukat var. Bakın düşünün, sadece İstanbul'da. Dolayısıyla sayıca çok olunduğu için ne kadar liyakatli bir meslek de olsa maalesef maaşlar asgari ücretlerden başlıyor. Bazen üzülerek asgari ücret bile alamayan avukatları duyuyorum ki asgari ücret bile olmamalı diye düşünüyorum. Ama asgari ücretle başlıyorlar. Tabii ki bu hukuk bürosundan hukuk bürosuna değişkenlik gösterecek bir durum. Çok daha yüksek rakamlara başlayan, çok daha kurumsal firmalarda başlayan arkadaşlarımız da mevcut. Stajyerken de hiç kazanamıyorlar. Az önce söylemiştim. Yani temel giderlerini dahi alamadıklarını söyleyebilirim.
Hukuk okumak isteyenlere peki önerileriniz neler?
Hukuk okumak isteyenlere önerim, bir kere sabretmeyi fakülte birinci sınıfta öğrenmek zorundalar. Çünkü çok fazla okuyacaklar, çok zor sınavlara girecekler, yeri gelecek bir puan yüzünden sınıfta kalacaklar. Oralardan sabretmeyi öğrenirlerse devamında staj döneminde ve devam eden avukatlığın özellikle ilk beş yıllık kritik sürecinde de sabretmeyi çok çok rahat görev edinebilirler. Sabretmeyi öğrenirlerse ve çok çalışırlarsa çok çok başarılı avukat olabilirler.
Evet değerli izleyenler, bir Hukukun İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Avukat Buse Nur Yüksel'di. Çok teşekkür ederiz Buse Hanım. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben de İnci Sözlüğe ve Sözlük Global ailesine çok çok teşekkür ederim. Beni buraya davet ettiniz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Programımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.